Bugün iniş sebebi oldukça ilginç olan ve Kur'an-ı Kerim'in en dikkat çekici ve derin anlamlar barındıran surelerinden biri olan Kehf suresini konuşacağız. Bu sure sadece tarihi olayları anlatmaz, insanlığın her dönemine hitap eden güçlü mesajlar içerir. Peki neden bu sure bu kadar önemlidir? Kehf suresi Mekke döneminde Gâşiye suresinden sonra nazil olmuştur. yüz on ayetten oluşan bu sure adını dokuzuncu ve yirmi altıncı ayetler arasında geçen Ashab-ı Kehf yani mağara arkadaşları kıssasından alır. Yani Kehf, mağara anlamına gelir. Bazı ayetlerin Medine'de indiği yönünde rivayetler bulunsa da içerik ve üslup bu iddiaların sağlam olmadığını göstermektedir. Surenin iniş sebebi oldukça ilginçtir. Mekke müşrikleri, Peygamberimiz Muhammed Mustafa'nın peygamberliği konusunda emin olmak istemiş, bu nedenle bilgileriyle tanınan Yahudi alimlerine danışmışlardır. Bu alimler Peygamberimize üç soru sormalarını tavsiye etmiş, Ashab-ı Kehf'in kim olduğu, doğu ve batıya giden kişinin kimliği ve ruhun mahiyeti. Peygamber Efendimiz yarın cevap vereceğim demiş ama inşallah demeyi unutmuştur. Vahiy on beş gün gecikince müşrikler alay etmeye başlamış, Peygamberimiz büyük bir üzüntü duymuştur. Sonunda Kehf suresi inmiş ve bu olay yirmi üçüncü ve yirmi dördüncü ayetlerde yer alan Allah dilemedikçe hiçbir şey için yarın yapacağım deme ifadesiyle kayda geçmiştir. Sure yedi ana bölümde ele alınabilir. İlk bölümde Kur'an'ın ilahi bir rahmet olarak indirildiği, inananların müjdeyle, inkarcıların ise uyarıyla karşılaşacağı bildirilir. Bu bölümde ayrıca Allah'a çocuk isnadında bulunanların büyük bir iftirada bulundukları ifade edilir. İkinci bölümde Allah'a iman eden ve putperest bir toplumdan kaçarak mağaraya sığınan gençlerin yani Ashab-ı Kehf'in kıssası anlatılır. Allah onların uykularını uzun yıllar sürdürmüş, böylece ilahi kudretin bir nişanesi olarak insanlara örnek kılmıştır. Üçüncü bölümde dünya hayatının geçiciliği vurgulanır. İki örnek verilir. İlki kendisine bol nimetler verilmiş ama şımaran biriyle mütevazı bir müminin diyaloğudur. İkincisinde ise dünya hayatı bir yağmurla yeşeren ama kısa sürede kuruyan bitkilere benzetilerek anlatılır. Dördüncü bölümde şeytanın Adem'e secde etmeyişi, ilahi nimetlere karşı insanın nankörlüğü ve Allah'ın peygamber göndermesinin hikmeti ele alınır. Beşinci bölümde ise Peygamber Musa ile bilgi ve hikmet sahibi olan kulun, ki bu kişi çoğu tefsire göre Hızır'dır, yolculuğu anlatılır. Hızır'ın yaptığı ilk bakışta anlamsız gibi görünen davranışlarının her birinin ardında derin bir hikmet olduğu görülür. Bu bölüm ilahi hikmetin bazen insan aklının sınırlarını aşabileceğini gösterir. Altıncı bölüm Zülkarneyn'in kıssasına ayrılmıştır.
Güç ve kudret sahibi bu lider yeryüzünün batısına ve doğusuna gider, halkları uyarır ve sonunda Yecüc ve Mecüc'ün zararını önlemek için büyük bir set inşa eder. Bu bölümde kıyamet alametlerine ve kozmik olaylara da işaret edilir. Son bölümde inkar edenlerin çabalarının boşa çıkacağı, iman edip güzel işler yapanların ise Firdevs cennetinde ağırlanacağı bildirilir. Sure, Rabbine kavuşmayı uman kimse yalnızca ona ibadet etsin ve hiçbir şeyi ona ortak koşmasın emriyle sona erer. Kehf suresi sadece bir hikaye kitabı değildir. İçinde derin ahlaki, metafizik ve sosyal dersler barındırır. Kur'an'ın mucizevi anlatım tarzıyla hayatımıza yön veren bir harita gibidir. Ayrıca hadis kaynaklarında Kehf suresini okuyanların Deccal'in fitnesinden korunacağı belirtilmiştir. Bazı rivayetler ilk on ayetin, bazıları ise son ayetlerin bu korumayı sağladığını ifade eder. Her ne kadar bu rivayetlerin güvenilirliği tartışmalı olsa da ümmetin bu sureye özel bir önem verdiği kesindir. Unutmayalım, bu dünyadaki geçici nimetler bir sınavdır. Asıl kazanç Allah'a iman ederek, ihlasla, güzel işler yaparak elde edilir. Kehf suresi de bize tam olarak bunu hatırlatır. Sabır, teslimiyet ve Allah'a güven. Kıymetli dostlar, desteklerinizle daha fazla insana ulaşabiliriz. Videoyu beğenir ve sizde uyandırdığı düşünceleri yorumlarda paylaşırsanız hem bize hem de diğer izleyicilere ilham olabilirsiniz. Yorumlarınız bizim için çok kıymetli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.